Nedir bu iki plan terminal? Nerelerdedir? Terminallerde toplantı odasına kadar otomobille gidiliyormuş. Doğru mu? Oraya gidersen beni de alırlar mı?
Hayır, almazlar. Şaka mı yapıyorsun? Tabii ki alırlar. Terminaller aslında birer otomobil yaşam merkezi. Özenle düşünülmüş bütünsel mekanlar bunlar. Alım, satım, takas, finans olanakları, ekspertiz, ihale, premium araç bölümü, araç depolama, bütün bunların hepsi bir mekan içinde. Yani birbirine entegre olmuş. Bunlardan biri İstanbul Akmerkezi civarında, diğeri de İzmir'de İstinye Park İzmir'in yanı başında. Terminaller sadece otomobil için değil, lansman, sergi, eğitim, etkinlik ve müzayede içinde gözde mekanlar. Birer deneyim merkezi bu terminaller.
Ufkumuz açıldı hocam. Sağ olun.
Rica ederim.
O halde size ikinci el otomobilin yenilikçi gurmesi diyebilir miyiz?
Rahat ol, söyle.
Planlayan adam. İkinci el otomobilin yenilikçi gurmesi.
Yenilik güzel bir şey ya. Güzel oldu, bu da olsun.